Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Geçen ders TextView Java kullanım, Java olarak yani kullanımına bakmıştık. Bu sefer EditText'i kullanacağız. EditText kullanımını anlatacağım. Java kısmı değil. İkinci partta Java kısmını anlatacağım. Çünkü böylelikle derslerimiz kısa ve anlaşılır şekilde olduğunu düşünüyorum. Ama farklı bir şey isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, direkt olarak TextView'u görünümünü kapatalım. Daha önceden anlatmıştım. Visibility. Gone dersek gidecek bura. Şimdi biz EditText eklemeyi gösteriyorum arkadaşlar. İsterseniz dediğim gibi buradan edit, burada arama butonuna yazabilirsiniz. Ya da direkt olarak seçebilirsiniz. Bunların hepsi EditText arkadaşlar. Buradan da ayarlayabilirsiniz. Seçiyorsunuz. Ama daha çok daha zevkli yani böyle şöyle yazarak EditText yazıyoruz arkadaşlar. Match parent yapalım. 40 dp yapalım burayı da. Tam ortada oldu arkadaşlar. Ayrıca şey yapalım. Şu renk işini de ayarlayalım. Şunu hallettikten sonra arka plan rengini değiştirelim. Burayı kapatmak için Shift sonra bu. Bu kısa yol tuşlarını öğrenirseniz daha rahatlarsınız arkadaşlar. Arkadaşlar, şu an edit text'imiz oluştu. Yani şöyle bir şey. Direkt olarak göstereyim. EditText ne işe yarar arkadaşlar? Bir girdi. Yani metini filan girmek için gereken, yani metin filan yazmak istediğimizde EditText kullanıyoruz. Ya da password, şifre, mail filan, kullanıcı adı girişleri filan oluyor ya uygulamalarda. Bunlara giriş yapabilmek için gereken kısım bu. En çok kullanılan kısım şöyle söyleyeyim. WhatsApp filan kullanıyorsunuz mesela. WhatsApp'ta mesaj yazdığınız bölüm EditText olarak kullanılıyor. Buraya arkadaşlar tıklıyoruz mesela. Yazımız geliyor. Buraya istediğimizi yazıyoruz. Şimdi diğer kısımlarını anlatacağım ama şu arka plan rengini daha şey, neyse. Şimdi edit text'lerin input type'ları var. Yani giriş metotları.
Nasıl, şöyle diyeyim, ben size şifre dedim mesela. Buradan şifre olarak ayarlıyorsunuz. Number password olarak. Açıldığı zaman tekrardan uygulama. Biz sadece numara olarak girebiliyoruz rakamları ve şifre olarak gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Buradan metodu, yani ne yapmak istiyorsak uygulamamıza göre bir giriş metodu seçebiliyoruz. Sadece e-mail, mesela e-mail adres de olabiliyor. Hemen çalıştıralım tekrardan. Kısa ve öz zaten. Bunlar bir girdiği için gereken şeyler. Mail yazacağız. Mail için gereken şeyler bunlar. Bu da böyle. Farklı nelerimiz var? Password sadece numeric password, bir de password var. Text olarak gözükebilir, gözükmeyebilir. Bunlar Java kısmında değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Zaten Java kısmını diğer derste biraz daha ayrıntılı anlatırım. Şimdi tekrardan çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi parola girelim. Böyle metin halinde girebiliyoruz. Şimdi şey göstereyim. Ctrl Z input type. Bir de hint diye bir şey var, metodumuz var arkadaşlar. Hint buraya yazı yazılmadan önceki kısım. Yani lütfen buraya parola giriniz yazabiliriz.
Çalıştı uygulamamız. Hemen bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arka planda lütfen buraya parola giriniz yazıyor. Tıkladığımız zaman yazı yazmaya başladığımızda bu yazı kayboluyor. Yani metin girdisi olmadan önceki yazımız budur. Bunları daha da spesifikleştirebilirsiniz. Yani özelleştirebilirsiniz. Burada background ayarlanabilir büyük ihtimalle. Evet. Böyle şeyler de yapabilirsiniz. Ama bu size kalmış. Hani ne yapmak istediğiniz. Başka nelerimiz var? Bakalım. Mesela bu girdinin yanına şey de koyabiliyoruz. Resim de koyabiliriz arkadaşlar. Bu drawable'e bazı kelimeleri bilmeniz gerekiyor ayrıca. Bunları da söyleyeyim. Hani ya bilmezseniz biraz anlamanız zorlaşır. Yani belli bir süre sonra yine anlamaya başlarsınız da bu input type, hint, drawable, left filan. Yani bu drawable klasörü daha önceki derste bahsettiğim gibi tüm resimlerimizin olduğu kısım. Yani tüm uygulamanın içindeki yerleştirdiğimiz ikonlar filan hepsini yerleştireceğimiz, yani bulunduğu kaynakların içindeki bir kısım. Drawable yani diyoruz ki resim solda olsun. Right yazarsak right yani sağda olur. Yani ona göre ayarlıyorsunuz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Diğer partta Java kısmını anlatacağım. Şimdi abone olmayı unutmayalım. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. Aklınıza takılan soru olursa da yorumlara yazmayı unutmayın.